Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S deneme üç e, çözümündeyiz ve on altı numaralı soruyu en son bitirmiştik. E, daha çok makro yoğunluklu olarak bu videomuzda makro sorularını arkadaşlar bitireceğiz. Ve on yedinci soruyla başlayalım isterseniz. Diyor ki yatırımların faize duyarlılığının çok düşük olması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi yatırımların faize duyarlılığı neyle alakalı? İlk önce onunla başlayarak bence devam edelim. Arkadaşlar yatırım diyorsa o zaman I S olacak. Doğru değil mi? Ve yatırımların faize duyarlılığı derken B harfinden bahsediyoruz. Yani I eşittir I sıfır eksi B i'deki B. Yani faizlere karşı, faiz değişimlerine karşı yatırımlar ne kadar tepki verecek, bunu veren bir fonksiyon. Ve eğer B katsayısı oldukça düşük ise, ki B katsayısı sıfırla arkadaşlar sonsuz arasına değişmekte. O zaman I S'nin görece oldukça dik olduğunu, dike yakın olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Yani mesela iki tane I S eğrisi çizelim. Mesela I S iki olsun, I S bir olsun. I S iki daha dik olduğu için B katsayısının çok düşük olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Peki hocam, e, I S ile ilgili bir bilgi yok şıklarda. Toplam taleple ilgili bilgi var, L M var, para talebi var. Bir kere L M'yi direkt eliyorum. Çünkü yatırımlar dediği için mal piyasası ile alakalı. Para talebi demiş, onu da siliyorum. O zaman toplam arzı da burada yok ediyorum. Çünkü toplam arzda politikalarla ilgili olan bir eğri değildi. Kaynaklar nasıl kullanılacak, tam mı istihdam ediliyor, eksik mi istihdam ediliyor, bunu veriyordu. O zaman A mı B mi? Peki A D toplam talebin eğimi arkadaşlar I S'nin eğimine ve L M'nin eğimine bağlıydı. I S dikleştikçe A D de dikleşiyordu. Yani sileceğe benzetmiştik. I S dikleştikçe A D de dikleşiyor. I S yatıklaştıkça A D de yatıklaşıyor. Yani bir sileceğe I S değil, diğer sileceğe de A D deyin demiştim arabada. Bu yüzden buradan da ne yaparız? Madem I S çok dik, o zaman da A D arkadaşlar dike yakın olur. E, dolayısıyla buradan e, A şıkkını doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. Yani yatırımların faiz duyarlılığının çok düşük olması I S'nin dik olması demektir. Bu da I S'nin eğimi ile A D'nin eğimi beraber çalıştığı için A D'nin de eğimi arkadaşlar diktir diyebiliriz. Ve on yedinci sorunun doğru cevabının A olduğunu arkadaşlar kanaat getirebiliriz.
on sekiz. Yukarıdakilerden hangileri toplam enjeksiyonlar içerisinde yer alır? Toplam enjeksiyonlar arkadaşlar, toplam şırıngalar, şırınga ya da ilaveler olarak adlandırılır. Ekonomiye katkıda bulunan, ekonomiden kaçmayan, ekonominin gelir seviyesini arttıran etmenler arkadaşlar enjeksiyonlardır. Ve enjeksiyonlar şunlardır. I yatırım, G kamu harcaması, T R transfer harcaması ve ihracat enjeksiyonlar olarak arkadaşlar ifade edilir. Bir de sızıntılar vardır. Ekonominin gücünü azaltan, ekonomiden kaçan etmenlerdir. Onlar da S tasarruf, T tax vergi, M import olarak adlandırılır. Ekstra bilgi verelim. Yani bunlar sızıntı, bunlar da arkadaşlar enjeksiyon olarak ifade edilir. Peki o zaman enjeksiyonlara bakalım. Ee, enjeksiyonları soruyor. Tasarruflar değildir, sızıntıdır. Vergiler bir sızıntıdır. İthalat bir sızıntıdır. Sadece ihracat bir enjeksiyondur. Buradan da on sekizin arkadaşlar doğru cevabının E şıkkı olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Peki on dokuz. Bütçe açığının olduğu bir ekonomide hükümet alımları, kamu harcamaları yani on altı bin T L artarken transfer ödemeleri ise on altı bin T L azalmaktadır. Hmm, iki tane değişim var. Bir hükümet harcamaları, kamu harcamalarının değişimi, bir de transfer değişimi. Üstelik bir tanesi artarken diğeri de azalıyor. Marjinal tasarruf eğiliminin sıfır virgül iki, vergi oranında sıfır virgül yirmi beş olduğu bir ekonomide buna göre bütçe değişimi ne olacaktır diyor. Gerçekten sert bir soru. Buna benzer bir soruyu da çözmüştük. Şimdi ilk önce şuna bakalım. Ee, her bir tanesinin gelir seviyesini nasıl değiştiğini görmek için çarpan kullanacağız. O zaman e, marjinal tasarruf eğilimi madem sıfır virgül iki ise marjinal tüketim eğiliminin arkadaşlar buradan sıfır virgül sekiz olduğunu çıkartırım. Vergi oranı da sıfır virgül yirmi beşmiş. O zaman bu şekilde yazarım. O zaman kamu harcamalarının gelir üzerindeki etkisini bulacağız. Transfer ödemelerinin gelir üzerindeki etkisini bulacağız. Ve bunların ne kadarlık bir arkadaşlar vergi yarattığını hesaplamaya çalışacağız bu gelir değişiminin. O zaman başlıyorum. Kamu harcaması formülü bir bölü bir eksi C bir eksi T. Peki eşittir buradan da bir bölü bir eksi sıfır nokta sekiz bir eksi sıfır nokta yirmi beş. Buradan çarpan sıfır nokta yetmiş beş, sıfır nokta yetmiş beş, birden sıfır nokta yirmi beş çıkartırsak sıfır nokta altı, birden sıfır nokta altıyı çıkart sıfır nokta dört, ters çevirirsek çarpan iki buçuk çıkar. Peki iki buçuk çarpı on altı bin olacak, doğru mu? Peki T'ye bakalım.
O da ver, e, pardon transfer harcamasına bakalım. Transfer harcaması da çünkü e, geliri etkiliyor. Ama formülü farklı. C bölü bir eksi C bir eksi T. Peki buradan da arkadaşlar sıfır sekiz bir eksi sıfır sekiz sıfır yirmi beş. Peki aşağısı zaten sıfır dört yapıyordu. sıfır sekiz sıfır dörde oranlarsak iki olur. on altı bin olacak, bu da çarpacağız. Peki şimdi kamu harcamalarının gelir üzerine etkisini bulalım. Ee, on altı bini iki buçukla çarparsak on altı bini iki ile çarpmak otuz iki demek. Ee, on altının da yarısı sekiz, kırk bin gelir seviyesini ne yapar bu arada? Kamu harcaması arttığı için arttırır. Peki vergiler, pardon transfer harcamaları ise on altı bin çarpı iki otuz iki bin T L kadar etkiler geliri ve transfer ödemeleri azaldığı için otuz iki bin azalır. Peki sonuç buradan kırk bin adım ileri, otuz iki bin adım geri, o zaman sekiz bin adım ileri. Yani bu değişikliğin sonucunda gelirimiz sekiz bin T L artar. Ama bana gelir ne kadar değişir demiyor. Bütçe açığı ne kadar değişir diyor. Bütçe yazıyorum. Ee, G artı T R ve T ile ifade ediliyor. Peki hükümet alımları on altı bin arttı. Transfer harcamaları da on altı bin azaldı. Biri artıp biri azalırsa bütçe harcamaları açısından bir değişim yok. Yani kamu harcamaları açısından bir değişim yok. Peki sekiz bin T L gelir arttı. E, e, vergi fonksiyonu T eşittir T sıfır artı T çarpı Y değil mi? Peki sıfır virgül yirmi beş de vergi oranı. sıfır virgül yirmi beş çarpı sekiz bin arkadaşlar iki bin T L kadar da vergi artacak. Yani bu kamu harcaması ve transfer harcaması değişiklikleri gelirde sekiz bin T L değişim yarattı ya, geliri sekiz bin T L arttırdı ya, sonuçta gelir artıyorsa bunun bir kısmı da vergiye ayrılacak. E, vergi oranı da sıfır virgül yirmi beş, sekiz bin ile sıfır virgül yirmi beşin çarpımı kadar ki otonom vergi yok. iki bin T L vergi artıyor. E, hiç kamu harcaması değişmiyorsa, e, vergilerde iki bin T L artıyorsa ve öncesinde bütçe açığı olan bir ekonomi diyorsa o zaman benim bütçe açığım iki bin T L ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Buradan da doğru cevabın B şıkkı olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Ha, vergiler iki bin T L azalır olsaydı eğer ben burada hani bu sonuçlar çerçevesinde o zaman da şöyle derdim. Bütçe açığım iki bin T L artar derdim. Çünkü vergilerin artması sizin açığınız varsa azaltıcı etki yaratır. Yani devlet bir para bulmuştur. Bir gelir kaynağı bulmuştur. E, dolayısıyla bunları resmeder. Oldukça kazık bir soru yani. Gerçekten hani bu soruya harika e, diyebiliriz.
yirmi. Harcanabilir gelirde meydana gelen bir değişim aşağıdakilerden hangisine yol açar? Harcanabilir gelirde bir değişim oluyor. Aşağıdaki hangisine yol açar? Tüketim fonksiyonunun paralel kayması. Arkadaşlar tüketim fonksiyonu paralel olarak kayması otonom harcamalara bağlı. Otonom harcamalar artarsa yukarı kayar, azalırsa da aşağı kayar. Bunun harcanabilir gelirle alakası yok. Harcanabilir geliri ifade edecek olursak harcanabilir gelir uyarılmışları etkiler. Hem uyarılmış tüketimi etkiler hem de uyarılmış tasarrufları etkiler. Yani şu kısımlar gelirle alakalıdır. Bu kısımları etki etmez. Peki tüketim fonksiyonu üzerinde aşağı ya da yukarı yönlü bir harekete demiş. Evet. Çünkü tüketim fonksiyonu kaydırmayan, eğri üzerinde hareket ettiren tek faktörün kullanılabilir gelir olduğunu söylemiştim. Ve kullanılabilir gelir arttıkça eğri üzerinde yukarıya doğru, azaldıkça da eğri üzerinde aşağı doğru demiştik. Bu doğru cevap oluyor. Toplam harcama fonksiyonu paralel sola kayması paralel otonom demek. Tasarruf fonksiyonu pozitif bölgesinde yukarı parake, e, pa, e, paralel hareketine diyor. Yine paralel hareket otonom demek. Otonom tüketim artması zaten arkadaşlar etkilemediğini söylemiştik. Demek ki yirminci sorunun doğru cevabının B olduğunu rahatlıkla arkadaşlar görebiliyoruz. <clears throat> Peki makro ile ilgili bu deneme üçün arkadaşlar son sayfası. Bu deneme e, bu sayfa ile beraber K P S S deneme üçün e, aslında makro sorularını bitirmiş olacağız. Hemen yirmi bir ile isterseniz arkadaşlar başlayalım. Kamu harcamalarındaki artışın yarattığı dışlama etkisi aşağıdaki politikalardan hangisiyle azaltılabilir veya giderilebilir demiş. Şimdi dışlama neydi? Dışlama kamu harcamalarının artmasının faizleri yükseltmesi ve bunun sonucunda senin benim gibi özel yatırımcının yatırımlarını azaltması. Yani kamu harcaması gelerek özel yatırımları dışlaması. Buna biz crowding out diyoruz. Yani dışlama etkisi adını veriyoruz. Peki dışlama etkisi nasıl e, giderilebilir? Bir grafik üzerinde kısmi dışlamayı çizerek anlatalım. Şimdi L M pozitif, I S de negatif olmak üzere arkadaşlar. Ve denge varken eğer kamu harcaması olursa neler olduğunu resmedelim. Kamu harcamasının artmasıyla arkadaşlar I S sağa doğru kayıyor ve şu durum gerçekleşiyor. Hem faiz artıyor hem de gelir artıyor. Ancak faizler değişmeseydi I S'deki kayma şu noktaya ulaşacaktı. Yani E, E bir değil de E ikiye gelecektik ve gelir bir kat daha artış gösterecekti. Dolayısıyla taralı alan kadar alan kamu harcaması faizleri arttırdı diye özel yatırımların azalmasının bir sonucudur. Ve bu durum gelirin kaybolmasına yol açmıştır. Buna biz kısmi dışlama deriz.
O zaman dışlama faizlerin artmasıyla oluşmuyor mu? Çünkü biz özel yatırımcı olarak yatırımlarımızı yapamıyoruz. Fabrika açamıyoruz. Ben mesela bir tane ilave fabrika yapamıyorum. O zaman faizleri düşüren bir gayretiniz olacak dışlama yok etmeniz için. Ve faizleri düşürmek de genişletici para politikası ile ilgili olacak. Yani L M'yi sağa kaydıran her politika E'den E bire çıkan bir ekonomiyi tekrardan E ikiye getirmesi gerekiyor ki şu taralı alan, dışlanmış alanı da tekrardan katalım. Yani gelirimiz bu kadarlık daha büyüsün. O zaman şıklar soru şuna döndü. Hangisi genişletici para politikasıdır? Buna döndü. Bir bakalım. Zorunlu karşılık oranlarının sabitlenmesi bir genişletici politika değildir. Faiz oranları daha da yükseltilirse dışlamanın etkisi daha da yoğun görülür. Açık piyasa işlemleri çerçevesinde tahvil alımı. Bir dakika. A P I'de alım satım yapan kimdir? Merkez Bankası. Peki tahvil alıyorsa para arzını ne yapacak arkadaşlar? Arttıracak ve L M sağa doğru kaymayacak mı? Evet. Dolayısıyla bize de işte faizleri düşüren, parayı bollaştıran, L M'yi sağa kaydıran bir genişletici para politikası ihtiyacımız vardır demiştik. Ve bu yüzden C şıkkı doğru oluyor. Hiç diğerlerine bakmıyorum bile. yirmi iki. Toplam talep A D eğrisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru sorulmuş. Bir bakalım. Fiyatlar genel düzeyi arttıkça reel para arzı azalarak faiz oranlarının artması ve yatırımın azalması A D'nin negatif eğimli olmasına neden olur demiş. Biz yanlışı bulacağız. Doğrular demek ki yoğunluklu olacak. Onu düşünüyorum ve yanlışın altını çiziyorum. Doğru mu söylemiş? Gerçekten de fiyatlar artarsa e, reel para arzı, nominal para arzının fiyata bölümü reel para arzını vermiyor mu? Evet, düşer. Ve piyasada para kalmaz. Bu da faiz oranlarını arttırır. Evet, doğru. Peki yatırımlar azalır. Yatırımların azalması da gelir azalttığı için fiyatla gelir ters çalışıyor. A D negatif eğimli oluyor. Doğru. Toplam talep eğrisi piyasa talep eğrilerinin yatay toplamından oluşur demiş arkadaşlar. yirmi iki. Şok yaşıyorum. Toplam talep makrodur. Mikro ile ilgisi yoktur. Ve piyasa talep eğrilerini toplayarak toplam talebe ulaşamazsınız. Özellikle vurgulayarak söyledim arkadaşlar. Mikrodaki talep eğrisi nedenleri şunlardı. İkame etkisi, gelir etkisi, azami marjinal fayda yasası. Ama makrodaki A D eğrisinin nedenleri şunlar da atacak olursanız. İşte reel balans, servet, Pigou etkisi, faiz etkisi, Keynes etkisi, açık ekonomi etkisi. Dolayısıyla e, tabii ki de dolayısıyla yanlış olan cevabımız B olacak. Diğerlerine bakalım.
Toplam harcamaları değiştiren mali ve para politikaları A D eğrisini sağa veya sola kaydırır. Doğru. Genişletici ise sağa, daraltıcı ise sola. I S sağa kayarsa A D sağa kayar. L M sağa kayarsa A D sağa kayar. Ama I S L M sola kayarsa A D de sola kayar. I S ve L M eğrilerinin eğimini belirleyen etkenler A D eğrisinin de eğimini etkilemektedir. Çünkü A D'yi oluşturan I S ve L M'dir. Olumlu talep şoklarının yaşanması durumunda A D sağa kayar. Evet, olumsuzda da sola kayar. Diğerleri de doğruymuş zaten. yirmi üç. Marjinal tüketim eğilimindeki artma sonucunda aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Yani küçük c artarsa neler olur diyor. Ben size sıralayayım. Küçük c artarsa bizim tüketim fonksiyonumuz açısı büyür ve dikleşir. C iken C bir olur. Bak açı büyüdü. Bu sıfır altı iken küçük c, bu sıfır sekiz olur. Peki tasarruf fonksiyonu ne olur? Tasarruf fonksiyonu ise küçük c arttı, küçük s azaldı. Açısı arkadaşlar küçülür. Tüketim fonksiyonu dikleşiyorsa tasarruf fonksiyonu yatıklaşır. Peki başka küçük c arttığı için ve e, tüketim fonksiyonu dikleştiği için A E fonksiyonu dikleşir. Öyle değil mi? Böyleyken böyle olur. E, A E, A E bir olur. Toplam harcama dediğimiz e, fonksiyon. Peki küçük c artarsa bir bölü bir eksi c çarpan değeri, bak şurası artıyor, burası topyekün azalıyor. Çarpan ne olur arkadaşlar? Artar diyebiliriz. E, çarpan artarsa ne olur? Çarpan artarsa I S yatıklaşır. Çünkü formül neydi? Eksi bir bölü çarpan çarpı B katsayısıydı. I S yatıklaşırsa A D yatıklaşır falan falan. Bir sürü etmen. Şimdi şıklara bakalım. Tüketim fonksiyonu eğimi azalır. Hayır. Eğimi artar, dikleşir. Tasarruf fonksiyonu eğimi artar. Tasarruf fonksiyonu yatıklaşır. Toplam planlanan harcama fonksiyonu eğimi azalır. Toplam planlanan harcama fonksiyonu eğimi artar. Çoğaltan katsayısının değeri azalır. Hayır, çarpan demek çoğaltan demektir. Değeri artar. I S eğrisinin eğimi azalır. Evet, çarpan arttığı için I S yatıklaşır. Eğimi azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabın E olduğunu arkadaşlar rahatlıkla bulabiliriz. Ve doğru cevap E. Peki yirmi dörde bakalım ve makronun bu deneme için arkadaşlar son sorusunu çözelim. A D A S modelinde klasik bölgede genişletici para politikası yapılırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Şimdi klasik bölgeyi inşa edelim. Burası Y, burası P. Klasik bölgede A S arkadaşlar diktir. Çünkü ekonomide tam istihdam vardır. A D de negatif eğimdir. Zaten ekollere göre pek değişimi olmaz. Denge var mı? P burası fiyatlar genel seviyesi, R, Y de reel gelir değil mi? Peki ne demiş? Genişletici para politikası demiş. A D'yi sağa doğru kaydıracaktır. Çünkü içerisinde hem I S var hem L M var. Peki A D'nin sağa kaymasıyla A D bir olmayacak mı?
Peki sonuç olarak ne olacak? E'den E bire gelinecek. Sadece fiyatlar artacak, gelir değişmeyecek. Zaten bu şeye benziyor. Benziyor değil, ta, tıpkısının ta kendisi. M V P Y. Klasiklere göre e, dolaşım hızı sabit. Ekonomide tam istihdam var. O zaman para arzı ne kadar artarsa fiyatlar da o kadar artar demiştik arkadaşlar. Yani sadece fiyatlar üzerine etkisi vardır. Gelir üzerine etkisi yoktur. Paranın nötrlüğü demektir. Para nötr, tam istihdam da işe yaramaz. Dikotomi demektir. Yani nominal cephe ile reel cephe arasında bir ilişki yok demiştik zaten. Buradan da yirmi dördün doğru cevabının B şıkkı olduğunu anlayabiliriz. Para arzı artar, fiyatlar artar, gelir değişmez. Evet, bir solukta makro sorularında K P S S deneme üç adını arkadaşlar bitirmiş olduk. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.